Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli takipçilerimiz, yeni bir ders ile de yine birlikteyiz. İsmi mevsullerin bir kısmını görmüştük konu. Şimdi bize ismi mevsullerin müşterek olanlarından bahsedecek. Bunlar da men ve ma ile yapılan ism mevsuller. Mevsul olan men akıllı varlıklar için kullanılır. İsm mevsul olan ma ise varlıklar için kullanılan ismi mevsullerdir. O yüzden müzekker olsun, müennes olsun, tekil olsun, çoğul olsun, eğer bir varlık akıllı ise bunun için kullanılacak ism mevsulümüz mendir. Yok, gayri akıl ise ya da cansız varlıklardan ise ya da somut şeylerden değil soyut şeylerden ise bütün bunların tamamında da ma mevsulü kullanılır. İster cemi olsun, ister tekil olsun, ister müzekker, ister müennes olsun, ikil olsun, hiç önemli değil. Evet, Et-dersu sabi'u vel işrune, 27. ders. Er-rabdu bil ismil mevsuli, yine bir önceki dersteki konuyu verdi. İsim mevsul bağlantısı. Kelimatul kaimetilleti varadet fit dersi murattebeten elif baiyen. Ne dedi? Derste geçen kelimelerin alfabetik olarak sıralanmış listesi. İslamun, emrun, insaniyetun, ehlun, ayetin, tasarrufun. Tasarruf bir şeyde yetkilenme, bir işi yapma ya da bir verme manası var. Hafe korktu, zehebe gitti, Resulün. Suratun Kur'an-ı Kerim'in bölümlerinden birisine sure denilir. Alleme öğretti. Kıraatün okumak. Kale dedi, kâme kalktı. Kâme kalktı. Kalilun az, küffarun kafirler. Kefera ya da küfrun küfür. Nasun insanlar, nebiyyün peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, nüzulün iniş, vahyun vahiy, vizrun yük, günah manası da var, yevmün gün. El hedefun nahviyyü rabtul cümeli bil ismil mevsuli, ism mevsul ile cümlelerin bağlantısı. Yani ism mevsulden bahsediyor. Nüzulül vahyi, Evet, vahyin inişi, yani yeryüzüne vahyin inişi. Kâner Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yezhebu ila gâri Hirâin. Hira mağarasına gidiyor idi. Kâne ef'al-i naksadan er-Resulü kânenin ismi, yezhebu ila gâri Hirâin cümlesi ise kânenin haberidir. Fiil cümlesi şeklinde gelmiş. Yezhebu fiil tahtında müstetir huve er-Resul kelimesine raci fail, ila gâri Hirâin de car mecrurdan oluşan mef'ulun bih gayri sarihtir. Yezhebunun mef'ulun bihisi. Evet, Hira mağarasına gidiyor idi. Yeteabbedu fihi, orada ibadet ediyor idi. Yani orada ibadet ediyor idi. Ve zâte yevmin, bir gün câe Cibrilu, Cebrail aleyhisselam geldi. Ye'muruhu bil kıraati, ona okumayı emreder halde geldi. Buradaki ye'muruhu ile başlayan cümleyi hal cümlesi yaptık. Evet, Cebrail aleyhisselam ona okumayı emrederek bir gün geldi. ثُمَّ عَلَّمَهُ الْآيَاتِ الْاُوَلَ مِنْ سُورَةِ İkra. Sonra İkra suresinin ilk ayetlerini ona öğretti. Burada bir şey dikkatimizi çekti. El-ayat kelimesi peşine el-uvele ifadesiyle zikredildi. Bu uvel ne kelime? İsmi tafdil çekimini hatırlayalım. Son çekim sigasında nusaru diye bir kalıp ifademiz vardı. İsmi tafdilin. El-evvelu ismi tafdildir. El-evvelü'yü çektiğimiz zaman ismi tafdil olarak evvelu, evvelani, evvelune, değil mi? Evet. Ve evavilu, ula, ulayani, ulayatun ve uvelü. İşte bu uvel kelimesi neden sonu mensup? Çünkü el ayet kelimesinin sıfatı olmuş. El ayet kelimesi esreli gözüküyor. Bu elif t ile cemi olanlar fetha yerine kesrarlar, fetha almazlar. Burada allemenin mef'ulun bihi konumunda olduğu için bu normalde nasb konumundadır. Dolayısıyla bunun sıfatı da mensup olarak geldi. Ayet kelimesi gayri akil cemi olduğundan ve kırık cemi olduğundan haliyle ne olacak? Gayri akil cemiler bunlar müfret müennes hükmünde olduklarından bunun sıfatı da müfret müennes geldi uvel olarak.
Evet, min sureti İkra. İkra suresinin ilk ayetlerini ona öğretti. Khâfer Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz korktu ve zehebe ile Hatice'te, Hatice radıyallahu anha'nın yanına gitti, ona gitti. Ve huve yekulu, şöyle söyleyerek dessiruni, dessiruni diyerek Hazreti Hatice annemizin yanına gitti. Hafe ecve fiillerdendir. Kale gibidir değil mi? Hafe. Evet, Er-Resulü onun faili sallallahu aleyhi ve sellem ve zehebe bu hafe üzerine atıf. Yani yine Peygamber Efendimiz korktu ve Peygamber Efendimiz gitti. İlâ Hatice'de mef'ulun bih gayri sarih Hatice kelimesi sonunda ta'i merbute bulunan özel isimler ister erkek ister bayan ismi olsun gayrimunsariftir. Yani kesre ve tenvin almazlar. İladan sonra gelmesine rağmen kesre alamadı, onun yerine fetha aldı. İlâ Hatice'te radıyallahu anha ve huve yekulu, burası da hal cümlesi, ne dedi? Dessiruni, dessiruni diyerek Hazreti Hatice annemize gitti. Ve ba'de qalilin, biraz sonra ca'ehul emru bil kıyami, evet, kıyam etme emri geldi. Yani bir şey yapma emri geldi. Fekale Teala, Allah Teala bunun üzerine buyurdu ki ya eyyuhel müddessir dessiruni, beni örtünüz. Tef'il babından emri hazırdır bu. Dessir, dessira, dessiru. Burada da ya eyyuhel müddessir onun ismi failidir. Ey örtüsüne bürünen. Kum, kalk, fe enzir ve uyar. Ayeti kerime nazil oldu. Fekame ila ehli karyetihi Mekke'te. Peygamber Efendimiz kalktı kendi karyesine, yani Mekke'ye kalktı, kıyam etti. Yed'uhum ilel İslami, onları İslam'a davet ediyor idi. Davet ediyor. Peygamber Efendimiz onları İslam'a davet etmek üzere işte kalktı. Ve kâne tasarruful kuffâri, kafirlerin davranışı ise ma'an nebiyyi, Peygamber Efendimiz'e seyyiyen kötü oldu. Peygamber Efendimiz onları davet etti ama onlar çirkin bir karşılık verdiler. Ve saddun nâse, ve insanları engellediler anil İslami, İslam'a girmelerinden engellediler insanları. Ve saddu burada fiili mazi, vav fail, ennâse mef'ulun bih. Evet, anil İslami car mecruruyla beraber mef'ulun bih gayri sarihtir. Sadde fiiline müteallık.
Ve bâne minhum, bâne açığa çıktı. Minhum o kafirlerden el küfrü kafirlikleri, yani onlardan küfür açığa çıktı. Ve havelu ve çabaladılar. Katlehu aleyhissalatu vesselamu Peygamber Efendimiz'i öldürmeye çabaladılar. Feneccahullahu minhum Allahu Teala hu o peygambere dönüyor. Peygamberini onlardan kurtardı. Vette'al küffâru bi ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme ve kafirler Peygamber Efendimiz'e iddia ettiler. Kâzibun yani yalancı olarak ithamda bulundular. Yalan ithamında bulundular. Febtede'u bizâlike anil kıyemil insaniyeti ve insanlık kıymetinden bu sebeple uzak oldular. Yani insanlığın kıymetinden de bu davranışlarıyla uzak oldular. Ve hamelu vizra ve günahı yüklendiler. Ne günahını? Saddin nâsi anil İslami, İslam'dan insanları engelleme günahını da yüklendiler. Evet, burada da ve hamelu fiil ve fail vizra mef'ulun bih, saddi de vizranın muzafun ileyhisi. <clears throat> Evet, anil İslami de <clears throat> yine ve hamelunun <clears throat> ikinci mef'ulün bihisidir. Et-tedribatü alıştırmalar. Evvelen el isti'ab okuyup anlama bölümü. Et-tedribul evvelü ilk alıştırma. Ecib anil es'ileti taliyeti gelen suallere cevap ver. Limâzâ kâne Rasûlü sallallahu aleyhi ve sellem yezhebu ilâ gâri Hirâ'i. İlâ gâri Hirâ'in diyelim. Hira mağarasına Peygamber Efendimiz niçin giderdi? Ne diyordu? İbadet etmek için giderdi. Ma evvelu emrin umira bihin nebiyyü, Peygamber Efendimizin ilk emrolunduğu emir nedir? İlk emrolunduğu emir İkra bismi rabbikellezî halak, değil mi? Oku emriyle ilk emrolunmuştur. Bimâzâ şe'aran nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme indemâ nezele aleyhi Cibrilu. Cibril ona indiği vakitte Peygamber Efendimiz ne hissetti? Korku hissetti değil mi? Korkmuştu çünkü. Evet. Mâzâ fe'alel kuffâru. Kafirler ne yaptılar? İndemâ de'âhumun nebiyye.
Leyse müşkile üstadi. Söndürebilirsin.
Sesten dolayı değil mi?
Evet. Evet. Kafirler Peygamber Efendimiz kendilerini davet ettikleri esnada ona ne yaptılar? İlel imani, imana davet ettikleri esnada onlar Peygamber Efendimiz'i yalanladılar ve yine insanların İslam'a girmesini engellediler. Peki bimâzâ vasafel kuffarun nebiyye, kafirler Peygamber Efendimiz'i ne ile vasıfladılar? Yalan ile, yalancılıkla vasıfladılar diyebiliriz bu soruya cevap olarak. Et-tedrib-ü thani, ikinci alıştırma. İhteril icabete sahihate, doğru cevabı seç. Bi vaz'i alametin sahihin, doğru alameti koyarak. O zaman soruya bakalım. Gari hira gari hirain qaribun min nereye yakındır? Tabi Mekketel mükerremeti, Mekke mükerremeye yakındır. Mekke'te okuduk çünkü gayrimunsarif kesre almıyor. Min harfi cerinden sonra gelince kesre yerine fetha alması sebebiyle. İkinci soruya geçelim. Ba'dema nezele Cibrilu alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e indikten sonra ne oldu? Yani vahiy indirdikten sonra ne oldu? Peygamber Efendimiz zehebe ile beyti Hatice'te, Hatice annemizin evine gitti. Peki ihterin nebiyyü sallallahu aleyhi ahbaran nebiyyü aleyhisselam ehle Mekke'te bil İslami. Peygamber Efendimiz Mekke ehline İslam'ı haber verdiğinde onlar ne yaptılar? Ameluhu muameleten seyyiyeten, çirkin bir muamele ile ona karşılık verdi, davrandılar. Peki kâlel kuffaru, kafirler dedi ki innen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, bu peygamber raculun kâzibun dediler. Haşa. Evvelu ma nezele alel rasuli sallallahu aleyhi ve sellem minel Kur'anil kerim. İlk Kur'an-ı Kerim'den inen şeylerin ilki nedir? Suratu İkra bismi rabbikellezî halak. Alak suresinin evet ilk 5 ayeti, burada da cim maddesi doğru cevapları karşımıza çıktı. Thaniyen, ikinci olarak el müfradat, kelimeler, müfretler. Demek kelimelerle alakalı olan bölüm başladı.
Et-tedribü thalithu, üçüncü alıştırma. Da alameten, bir işaret koy. Emamel kelimetil muradifeti, eş anlamlı kelimenin önüne. Lima huve bi hattin esvede, koyu puntoyla yazılan kelimeler için. Burada bu işareti koyalım. Ca'el vahyu mines semai, vahiy semadan, gökyüzünden geldi. El vahyu burada koyu puntoyla yazılmış. Eş anlamlısı nedir? El Kur'anu. Evet. <clears throat> Sattu engellediler. Sattu kelimesini koyu puntoyla yazmış. An sebilillahi, Allah yolundan engellediler. Bu sattu'nun eş anlamlısı hangisi olacak bakalım. Eb'adu uzaklaştırdılar. Yani Allah yolundan uzaklaştırdılar. Bunun eş anlamlısı olur. Neccahu, necce kurtardı diye tercüme etmiştik. Bunun eş anlamlısını soruyor. Neccallah, neccahullahu minhum. Allah onlardan peygamberini kurtardı. Engazehu yine onu kurtardı manasında diğer bir fiilimiz. <clears throat> Bâne minhum el kufru, küfür onlardan açığa çıktı. Bâne burada açığa çıktı. Zahera manasında eş anlamlısı olarak elif maddesi gözüküyor. Peki hamelel kuffaru, kafirler üstlendi neyi? Vizra saddin nasi anil İslami, insanları İslam'dan engelleme günahını yüklendiler. Buradaki vizra kelimesini koyu puntoyla yazmış. Günahı isme de bunun eş anlamlısıdır değerli takipçilerimiz. Evet, et-tedribur rabi'u, dördüncü alıştırma. İstahricil kelimetelleti la tentemi ilel mecmuati. Gruba uymayan, grupla bağlantısı olmayan kelimeyi çıkar. <clears throat> Rasulun, imraatun, nebiyyün, melikün. Melik, nebi, Rasul bunlar erkeklerden oluşan şeyler. İmraatun kadın demektir. Haliyle imraatunu buradan çıkarttık. Hadicetu, Hamzetu, Fatımetu, Aminetu, Fatıma, Amine, Hatice bayan ismi, Hamza burada farklı olarak gelmiş. Erkek ismi. Küffarun kafirler, Nasara Hristiyanlar, müminune müminler, müşrikune müşrikler bunlardan farklı olan müminlerdir. Diğerleri hep cehennem ehlidir çünkü. Medinetün, karyetün, beledün, mescidün, belde, kariye, Medine bunlar hep yerleşim yeridir. Mescit ibadet, secde etme yeridir. Onu farklı çıkarttık. Necce, evet, iddia, icafun, alleme. Burada icafun açlık, kıtlık, zayıflık manaları var. Haliyle diğerlere fiil mazi zaten necce kurtardı, iddia etti, öğretti ama burada kıtlıktan bahsediyor, açlıktan bahsediyor. İcaf kelimesi farklı olarak tercih ettik. Et-tedribul Beşinci alıştırma. İhtar minel kaimeti B. B listesinden seç. Yani şu listeden seç. Neyi seçelim? El ma'nel münasibe. Uygun manayı seç. Lil kelimati minel kaimeti elif. Elif listesindeki sütunundaki kelimeler için uygun manayı seç. Sonra uktu bir rakmellezi yuşiru ilel icabeti, cevaba işaret eden rakamı yaz. Evet, bakacağız şimdi cevabı işaret eden <clears throat> rakam. Dessiruni ne demek? Gattuni bissiyabi <clears throat> elbise ile beni örtün. Bununla birleştirdik. Kazibun yalan söyleyen ya da la yasduku fi hadisihi, hadisinde davranışında doğrulanmayan, davranışı yanlış olan demek yani. O zaman kazib bunun eş anlamlısı. Az-zuha kuşluk vakti, bu da vaktu irtifai şemsi, güneşin yükseliş vaktidir. El yetim tıflun mate ebuhu, babası ölmüş çocuk demek. El yevmul mev'udu vaat edilmiş gün, o da yevmül kıyame olarak karşımıza çıkıyor. Et-tedribu sadis, 6. alıştırma. Hatil mukabile fil ma'na lil kelimatil atiyeti, aşağıdaki kelimelerin mana bakımından zıttını getir. Bakalım mana bakımından zıttını. Evet. <clears throat> Nezele indi. Ne diyeceğiz? Nezelenin zıttına rafa'a yükseldi. Bu da söylenebilir değil mi? Ya da nezele, evet, rafa'a olabilir, kalktı. Nezele indi. Evet, bate geceledi. <coughs> Burada bate geceledi. Ne olur başka bunun eş anlamlısı? Evet, geçelim. Kâzibun, sadikun bunun zıttı olur. Eş anlamlısı değil, zıt manası. Evet. İbte'de uzaklaştı. İkterabe yaklaştı. Bu da bunun eş anlamlısı olabilir. Peki en-necatü kurtuluş. Bunun zıttı ne olur? El helâkü yok oluş, helak olma. Bunun zıt anlamlısı olarak karşımıza çıkar. Evet, devam edelim. Sâlisen, üçüncü alıştırma. Bu arada şu bate kelimesine mana veremedik. Bate geceledi, battı manası var. Bunun zıttı tala'a doğdu, sabah manasına bu konuda gelebilir. Biri battı, biri doğdu manası olabilir. Evet, buradan itibaren inşallah devam edeceğiz.